Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Tinkercad derslerimize kalemlik yapımı konusuyla devam ediyoruz. Tinkercad ana ekranında oluştur butonuna tıklayıp açılan seçeneklerden 3D tasarım seçeneğini menüsünü seçiyoruz. Yeni bir çalışma düzlemi oluşturabilmek için. Yeni çalışma düzlemi oluşturduktan sonra projemizin ismini kalemlik yapımı diye değiştirip Enter tuşuna basıyorum. Kalemlik yapımımız aslında bardak yapımıyla benzer basamakları içeriyor. Bir tane silindir çalışma düzlemine yerleştiriyorum. Şuradaki kutucuğa tıklayıp 50 milimetreye 50 milimetre yapıyorum boyutlarını. Yüksekliğimizi de şuradaki kutucuğa tıklayıp 50 milimetre haline getiriyorum. Silindirimizin kenarlıklarından kurtulmak için, şu köşelerden kurtulmak için taraflar değerini alabileceği en yüksek değer olan 64'e getiriyorum. Pürüzsüz bir silindir elde etmiş oluyorum. Daha sonra silindirimin içindeki oyuğu elde etmek için, silindirimin içine oyuk yerleştirmek için ikinci bir silindir daha çoğaltıyorum. Bunu boyutlandırıyorum. 47 milimetreye 47 milimetre, yüksekliğini 60 yapıyorum. Yerden yüksekliğini de 3 milim haline getiriyorum. Şuraya değer de girebilirsiniz 3 milim şeklinde. Delik haline getiriyorum ikinci silindiri ve ortalıyorum iki silindiri de. Gruplandırdığım zaman içinde boşluk olan bir silindir elde etmiş oluyorum. Üzerine yazacağımız yazıyı istediğiniz bir metin olabilir. Çalışma düzlemine getiriyorum. Ben bilişim yazacağım. Üzerine büyük harflerle bilişim yazıyorum. Bilişim yazısını boyutlandıralım. Buraya tıklıyorum. 10 milimetreye 20 milimetre haline getiriyorum. Yazımızı dikleştiriyorum. Şuradan 90 derece değerini giriyorum.
Daha sonra yazımızı alıp kalemliğimizin üzerine yerleştiriyorum. Yukarı 25 milimetre yapıyorum. Şöyle baktığımız zaman içeriden de görünecek şekilde biraz daha ileri alayım. Bakalım. Evet, şu kısım biraz gözükmemiş. Biraz daha ileri alıyorum. Biraz da ortalıyorum. Şu şekilde bilişim yazısını da kalemliğimizin üzerine yerleştirmiş oluyoruz. Daha sonra üzerinde desenler oluşturmak için, yıldız desenleri oluşturmak için temel şekillerden yine yıldızımızı alıyorum. Boyutlandırıyorum. Şuradaki kutucuğa tıklayıp 10 milime 10 milim dikleştiriyorum. Şuraya 90 derece girip dikleştirdikten sonra şuradan mesela 100 yapalım. Kalemliğimizi tamamen kapsayacak şekilde iki taraflı olarak iki taraftan deleceği için uzatıyorum. Ve yıldızımızı da alıp şu şekilde ortalı bir şekilde iki tarafı da delecek şekilde yerleştiriyorum. Biraz daha ortalayalım. Biraz yukarı alabiliriz. Yukarı alıyorum. Bunu kopyalıyorum. 45 derece döndürüyorum. Kopyalıyorum. Yine 45 derece döndürüyorum. Kopyalıyorum. Bu şekilde 8 tane yıldızımızı oluşturmuş oluyoruz. Bunları tek tek seçiyorum. Shift tuşuna basarak hepsini seçiyorum.
Evet, seçili, seçmediğim kalmadı. Kopyalıyorum ve bir üst tarafa kopyalı şekilde çıkarıyorum 25 milimetreye. Yine kopyalıyorum. Biraz aşağısına şu şekilde 35 yaparsak uygun olur diye düşünüyorum. Şöyle bir bakayım. Biraz daha yukarı alalım. 40 yapalım. Evet. Burada bilişim yazısının içinden de bir yıldız geçiyor. O yıldızı seçip biraz ileri alıyorum. Bilişim yazısını etkilemesin diye. Ve sonra yıldızlarımı seçerek delik haline getiriyorum. Tüm yıldızları seçiyorum. Şöyle delik yapalım. Seçili olmayan varsa bir tanesini seçmemişiz. Onu da seçeyim ve delik haline getirelim. Tüm bunları doğru olarak yaptığımız zaman hatta yazımızı da delik haline getirelim. Ve tüm nesneleri seçip gruplandıralım. Gruplandırdığımız zaman üzerinde yıldız desenleri olan bir kalemlik elde etmiş oluyoruz. Metni veya desenleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Keyfinize kalmış. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.